Toplu olarak orada bir çabanın içinde olduk. Çabamız ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize gösterdiği çağdaş medeniyetleri yakalama, geçme idealini sürdürdüğümüz, gelişmiş dünyanın, modern dünyanın, demokratik dünyanın bir parçası olan Türkiye'yi, olması gereken bir Türkiye'yi hak ettiği yere yeniden Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında, birinci yüzyılında Türkiye'yi kimler kurtardıysa, Cumhuriyet nasıl kurulduysa, o dönemin zorlukları, yoklukları, yoksunlukları nasıl aşıldıysa, nasıl bilime önem verilerek, ülkenin yönü çağdaşlaşmaya doğru döndürülerek, hukuka önem verilerek, hukuk devleti tesis edilerek, parlamento güçlendirilerek nasıl ülke yanmış, yıkılmış, işgal altındaki bir ülkeden nasıl genç ve dinamik bir ülke, nasıl yoksulluklardan zenginlikler var edildiyse aynı yolda olduğumuzun, kararlı olduğumuzun yüz yıl sonra bir kez daha bunu başarmaya azimli olduğumuzun, Türkiye'nin demokratikleşmesini, yargı bağımsızlığını, kuvvetler ayrılığını tesis edip, Kopenhag kriterlerini birer birer yerine getirip, Türkiye'yi güçlü Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin ayrılmaz bir parçası ve tam üyesi yapma hedefimizle ilgili sürdürdüğümüz çalışmaları Brüksel'de de devam ettirdik. Çok da faydalı işler yaptık, adımlar attık. Ama oradan bakıldığında da buraya gelindiğinde de maalesef memleketin görüntüsü o görüntü değil. Bir ülkede güven olması için, huzur olması için, bir ülkede ekonominin iyiye gitmesi için olmazsa olmaz şart hukuk devletidir. Güçlü kurumlar, herkese eşit uygulanan kurallardır. Bir ülkede ülkeyi seçilmişler yönetiyorsa o ülkede işler yolunda gider, atanmışlar yönetiyorsa, seçimler formalite ise, sonuçlarına uyulmuyorsa o ülkeye ne yabancı sermaye gider, ne yabancı yatırımcı gider, ne o ülkede işler yoluna girer. İşte maalesef bugün kendileri gelirken demokrasi trenine bindik gidiyoruz, işimize geldiği yerde ineriz diyenlerin demokrasi treninden indiklerini görüyoruz. Oy kendilerine verilince baş tacı diyenlerin verilmediğinde bu seçimler mundar oldu dediğini, seçimleri yenilettiklerini biliyoruz.
Milli irade kendilerine oy verenler verdiğinde kutsal ama başka partilere verildiğinde onu sakatlamak için elinden her şeyi yapanları görüyoruz, ibretle izliyoruz. Bugün Sayın Erdoğan kendi söylediği sözün yankısıyla uyku uyuyamamaktadır. Onun kendi sesi kendini çıldırtmaktadır. Lafın özü şudur: İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. Böyle olunca İstanbul'u kaybettim, Türkiye'yi kaybedeceğim korkusu, İstanbul'u kazandı, Türkiye'yi de kazanacak kaygısı Erdoğan'ı bu bulunduğu duruma sürükledi. Keşke Erdoğan bu durumdan dolayı yaşadıkları, yaptıkları, ettikleri kendi yanına kâr değil ama zararı bir tek kendisine olsa. Ama maalesef bir bütün ülkeye oluyor. Ülkenin siyasetinde kara lekeler bırakıyor. Ülkenin adalet sisteminde utanç sayfaları yazıyor ve ülkenin ekonomisi de onun bu tutumu yüzünden her geçen gün kötüye gidiyor. Düzelme ümidini, buna ilişkin fırsatları da Türkiye bu hukuk tanımaz sisteme kimse güvenmediği için kaçırıyor, kaybediyor. Bugün Erdoğan İstanbul'da özel seçtiği ilçelerde efendim Esenyurt'u seçeyim, oradan muhalefet nasılsa bir ve birlikte olamaz. Beşiktaş'a saldırayım, C H P birlikte savunamaz. Beykoz'u hedef alayım, onları birbirine düşüreyim, parçalayayım diye düşünüp özel seçilmiş hedeflerle yargı eliyle seçilmiş belediyelerimize, belediye başkanlarımıza operasyon çekilmektedir. Bugün Alaaddin Başkan'a yapılan, dün Rıza Akpolat'a yapılan, Ahmet Özer'e yapılan, şahıslarına yapılan işler değildir. Kurumsal hedef Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi, kişisel hedef de belediye başkanları değil, Beykoz'daki her bir kimsenin kendi iradesidir. Beykozlular seçimde mahalleleriyle, geçmişte köy dediğimiz kırsal mahalleleriyle, bu içinde pek çok rengi, pek çok yapıyı barındıran, birbiriyle barış içinde geçinen insanlar aklı selimle, hür iradeleriyle, vicdanlarıyla her iki kişiden birisi Alaaddin Köseler'e oy vermiş, belediye meclis üyelerimize oy vermiş, hem Alaaddin Köseler'i belediye başkanı yapmış, hem de birbirinden kıymetli on sekiz arkadaşımıza, belediyemize, Beykoz'umuza, bu güzel dünyanın en güzel şehrinin en güzel ilçelerinden bir tanesine hizmet etme vazifesi vermiştir. Şimdi buna direnenlerin, buna meydan okuyanların, Beykozlulara sen bilmezsin ben bilirim diyenlerin, Beşiktaş'a, Esenyurt'a had bildirenlerin karşısında işte sizin gibi iradesine sahip çıkan ve gelecekte de Cumhuriyet Halk Partisi'ne sana verdiğim emanete sahip çıkıyorsun, oylara sahip çıkıyorsun. Bundan sonra da bu memlekete, bu memleketin yarınlarına sen sahip çıkacaksın diyen sizler bizim tek gücümüz, tek güvencemizsiniz. Öte yandan onların koca koca adliye sarayları, oralara özel olarak görevlendirdikleri kişiler, yargı aparatları var. Onlar eliyle hazımsızlıklarını, siyasi başarısızlıklarını yargı operasyonlarıyla örtmeye, ellerindeki kara lekeyi Cumhuriyet Halk Partisi'ne sürmeye kalkmaktadırlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediyeciliğinin yüzlerce binlerce dosyası tarafımızdan derlenmişken İçişleri Bakanlığı tarafından gelinip el koyulup hiçbir işlem yapılmazken, savcılara verdiğimiz dosyalarda hiç adım atılmazken, önceki bir AK Partili belediye başkanına hepinizin bildiği, hepimizin bildiği kanıtlarıyla ortaya konulan dünya kadar yolsuzluk dosyasından bir soru sorulmazken, belediye başkanlarımıza kendi belediyelerinde aynılarının misliyle olduğu gündelik meselelerin üzerinden hesap sormaya, onları itibarsızlaştırmaya, kendi siyasetlerindeki kir kaldıran o kara gri siyasetleri, kir göstermeyen artık siyasetlerinden Cumhuriyet Halk Partisi gibi temiz, bembeyaz bir sayfaya yargı eliyle ellerini uzatıp bizi lekelemeye çalışıyorlar. Bu insanlar, Beykozlular, İstanbullular seksen altı milyon biliyor ki bu iktidarın tükenmişliğinin çaresi yargı kumpasları olamaz. Onlara teslim olmayacağız.
Bundan sonra, bundan sonra da durmayacakları, saldıracakları biliniyor. Hedefleri belli, kimden korktukları belli. Biz de diyoruz ki madem Cumhurbaşkanı seçimini kaybedeceksin, İstanbul'u kazananın Türkiye'yi kazanacağını düşünüyorsun, bu korkuyla, bu endişeyle saldırıyorsun, önümüzü kesmeye kalkıyorsun. O zaman biz de ilk çağırdığımda bir milyon beş yüz otuz bin kişiydik. Bir ay açık tutacağız üyelikleri dedik. bir milyon altı yüz bin üye istiyoruz dedik. Yola çıktık. O kısa Şubat ayında ilçelere koşan gelen, illere koşan gelen, internetten başvuran gençler, doksan sekiz yaşında üye de kaydettik. İzmir'in Selçuk ilçesinde on sekiz yaşını geçtiği gün kendi kaydını yapan ve partiye bunu mail atan genci de partiye kaydettik. Ve bugün itibariyle resmi rakamlarımız bir milyon yedi yüz elli bindir. Bir ayda kısa Şubat'ta iki yüz otuz bin üye kazandık. Ve bu iki yüz otuz bin üyemizin de katılımıyla bir milyon yedi yüz bin kişi yirmi üç Mart günü aday adaylığını ilan eden, Cumhurbaşkanı adayımız olmak isteyen, onun için kendisini üyemize emanet eden Ekrem Başkanımızın arkasında durmaya, dimdik onun arkasına geçmek için yola çıktık. Bugün, bugün şunu söyleyeyim, son söz, vakit de yaklaşıyor, son söz söyleyeyim. Bugün birisi bir muhtar adayı çıkarır, adaydan daha çok koşturur. Bir belediye başkan adayı çıkarır, ondan çok koşturur. Çünkü artık sorumluluk ondadır. Biz bir milyon yedi yüz bin kişi, partimizin genel başkanı doğal cumhurbaşkanı adayıdır deyip kendiliğinden ona aday çıkarmadık. Aday olmayan genel başkan, ben aday değilim, ekibimden şu aday demedi. Bir grup olarak kendi içimizde oturup bir şeyi belirlemedik. Bundan sonra da her zaman yapacağımız gibi, Türkiye'ye örnek olacağı gibi bu aday kararını partinin kayıtlı tüm üyelerine emanet ettik. Şimdi bir milyon yedi yüz bin kişi o yalnızlaştırmaya, yargı tacizleriyle zor durumda bırakmaya ve takatsizleştirmeye çalıştığı adayımızın tam arkasına geçerek onun arkasında ben varım diyecek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin bir neferi olan ben varım diyecek. O benim adayımdır diyecek ve o adaydan daha çok çalışacak.
Dünyanın en büyük seçim kampanyasını başlatıyoruz hep beraber. Biz derhal olsun istiyoruz, hemen olsun istiyoruz, erken olsun istiyoruz. Onlar kaçalım, kaçalım, kaçalım diyorlar. Kaçtıkları yere kadar kaçsınlar ama biz adayımızla ve ona sahip çıkan yirmi üç Mart günü bir milyon yedi yüz bin üyemizle ama devamında o adayı sahiplenecek on milyonlarla adım adım yürüyeceğiz. Ve bu kampanyayı adayımız çok çalışacak, hem İstanbul için çalışacak, hem Türkiye için çalışacak ama başta bir milyon yedi yüz bin üyemiz ve gönlünü Türkiye'nin değişimine, güzel yarınlarına adayan on milyonlar adaydan çok çalışacağız. Belki de tarihin en uzun kampanyasını yapacağız. En kalabalık, en güçlü, en coşkulu, en inançlı kampanyasını yapacağız. Ama bütün gücü kendinde görene karşı seçildin, senin de gücün millettendir. Ama ben kimi seçeceğime karar veririm. Bana, ben sana ne yapacağını söyleyebilirim. Ben sana belediye başkanlığı yap dedim, yaptın. Başbakanlık yap dedim, yaptın. Cumhurbaşkanlığı yap dedin, yaptın. Ama patron benim. Ben seni seçerim ama benim seçeceğime sen karışamazsın. Benim seçeceğimi sen kısıtlayamazsın, engelleyemezsin diyecektir. İşte böyle bir sürecin içinde dünyaya otoriter liderlere karşı meydan okuyarak, ayağa kalkarak, birleşerek, dayanışarak ve güçlenerek yürünebileceğini göstereceğiz. Bu Alaaddin Başkan adayı gelecek, Rıza Başkan adayı gelecek, Ahmet Özer'e de iyi gelecek. Kendini endişeli gören şu anda ya bu koca koca siyasetçilere bunları yapanlar bana ne yapmaz diye korkutulmaya çalışılan, sindirilmeye çalışılan herkese iyi gelecek. Çünkü biz güçlüyüz, biz haklıyız, biz temiziz ve karşımızdaki kötülükle korkmadan mücadele edeceğiz. Hepinize inanıyorum, hepinize güveniyorum. Beykoz'da da, İstanbul'da da, Türkiye'de de her şey çok daha güzel olacak. Her şey çok daha güzel olacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.